Şimdi bir insan gerçekten yüz yüze baktığı bir ortamda tanıdığı, uzaktan da olsa tanıdığı, yüz yüze baktığı aynı bir iş yeri ortamında bir güven besler, değil mi? Der ki ulan aynı iş yerindeyiz, yüz yüze bakıyoruz. Hani bir sıkıntı olmaz diye güveniniz hani diğer insanlara karşı bir 2-0 daha önde başlatırsınız, değil mi? Aynı iş yerinde çalıştığınız insana. Motorcu Kafalar'ın ikinci el motosiklet alma rehberinin bu son bölümünde sizlere gerçekten başımıza gelen ve artık hani son dakika bitti <laughs> dediğimiz, benim için bitirme noktasına geldiği, Allah'ım bu kadar mı ben bahtsızım herhalde olmuyor dediğim o anı anlatacağım size. Son hadisemiz. Sevgili Faruk, bizim motorcu kafalardan. Ay Yıldız biliyorsunuz bizim NC'yi aldılar, pastacılığa yaptılar. Adamı durduramadım. Faruk dedi ben içim rahat etmiyor abi. Bunun dedi kılcal çizikleri düzelteyim falan filan. Dedim Faruk al ne yapıyorsan yap demiştim. İşini çok titiz yapan bir arkadaşım. Ay Yıldız Detailing, Detailing söyleyemedim. Yani yapan bir arkadaşımız gerçekten dedi abi sana bir motor buldum. Adam dedi senin iş yerinde çalışan birisi. Senden de bahsettim. Aa tanıyorum dedi falan filan. Neyse abi ben dedi o motora kefilim. Gel dedi sana dedi o motoru alalım. 2019 DCT full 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 full. Peki. En son dedim ki abi nasıl yapalım nasıl edelim? Bizim Emre sağ olsun yine oraya çok yakın. Emre'cim dedim merhaba dedim. Ali ben ne haber dedim. <laughs> Emre sanki hiç yıllardır konuşmuyormuşuz gibi. Abi iyiyim dedi. Sen nasılsın, iyi misin falan filan. Ne oldu dedi. Motor mu buldun? Evet dedim motor buldum. Hatta dedim senin evine dedim çok yakın. Abi dedi yarın sabah erkenden gideyim ben dedi. Olur dedim. Adamla buluşturdum. Emre böyle gözler şiş şiş fotoğraf atmış abi motoru bekliyorum ben diye. Faruk'un orada buluşturduk Emre ile arkadaşı. Ben gidemedim. Anadolu yakasındayım. Burada koşturuyorum. Bu tarafta koşturuyorum. Emre orada. Onun da o gün bir boş günlüğü vardı. Boşluğu vardı. Dedim abi ne olur, ne olur dedim. Emre gitti. Dedim ki top sende. Hatta dedim bütün parayı sana da aktarayım. Hani beni notere çağır dedim Emre. Sana o kadar güveniyorum dedim yani. Hakikaten Emre'ye çok güveniyorum. Çünkü Emre çok böyle kıl bir herif. Tamam mı? Hani dıdısının dıdısını bulur ve söyler. Ama cool'dur hani bir şekilde atlayabildiği noktada olur ama her türlü hani genel anlamda abi bu alınır der. Çünkü artık bu kadar motosiklet aramaktan o kadar bıktık ki ulan koruma demiri çizik olsun, o bu olsun falan filan.
Emre'den bir saat ses çıkmadı. İkinci saat sonunda ben Emre'yi aradım. Emre dedim ne yaptınız? Sen dur dur dedi abi dur. Ben dedi sana videolar göndereceğim. Görürsün dedi sen birazdan ne olduğunu. Dedim herhalde şey işte anlaşıyorlar, anahtar falan bu hareketler, kaporayı yolladım, ekran görüntüsü falan vesaire. Velhasıl Emre bana 4 tane video attı, 3 tane de fotoğraf attı. Videolar şu. Kafe grenajı, farın üst kısmı oynuyor. Birazdan videoları atacağım buraya. Servis kayıtlarında yine ya bu elcikler değişmiş, bir şeyler olmuş. Her şeyi geçtim. Yandaki koruma demirler çizilmiş. Yerde motor sürtünmüş arkadaşlar. Yani bayağı yemiş motorun o şeyleri. Dedim eyvallah, o masrafı bir tek o olsun. Motorun kendisinde bir şey var mı dedim abi. Hazır mısın dedi bana. Hazırım dedim Emre. Yolladı. Motorun deposu göçük arkadaşlar. Yani görünen deponun orta sağ taraftan motorun deposu göçük. Onun da fotoğrafını buraya koyuyorum. Şimdi bir insan telefonda benim motorum tertemiz deyip de karşısına gittiğinizde, Allah'tan İstanbul içi, karşısına gittiğinizde şunu denk gelseniz ne düşünürsünüz? Söylediklerinin dışında bir şey denk gelse siz ne düşünürsünüz? Dersiniz ki ulan bu adam bize yalan söylemiş. Peki ikinci etapta şunu düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki abicim sen bize bunları söylemedin. Abi vallahi haberim yok diyor. Ya bu garajdaki çocuklar diyor. Bir de şu, kapalı otoparklarda, sitelerde kendisine müsaade edilen alanın yokuşta olduğunu, Afrika'yı o yokuşa koyduğunu, orta ayağa aldığını ve oradaki sitedeki çocukların motoru sağa sonra da sola düşürdüğünü, bunu kameralardan tespit edildiğini, komşuluk hakkı diye bir şey söylemeyelim baba, sıkıntı olmasın, ben onun masrafını kendi cebimden karşılarım, 2000-3000 lira bir şeydir deyip ses çıkarmadığını söyledi. Sizin motorunuzda sitede böyle bir hadise gelse, kamera kayıtları elinizde olsa siz ne yapardınız? Lütfen yorumları yazın. Önemli. Kendisini gerçekten pozitifliği yönünden çok kutluyorum. Biz o motordan da vazgeçtik. Şimdi genel olarak bakın, motoru satmaya çalışan arkadaşlar, motor satmaya çalışan sevgili satıcı arkadaşlar. Öyle bir devirdeyiz ki bakın, görüyorsunuz, görmemezlikten gelmeyin. İnsanlar bir parayı motosiklete bağlarken gerçekten kılı kırk yararak o parayı kazanıyorlar. Siz de o parayı o kılı kırk yararak kazandınız. Birileri size o motorla ilgili bir ödeme yaptığı zaman bakın bu işin manevi kısmı da var. Ha, maneviyata çok inanmıyorsanız o ayrı. Ama karşınızdaki insanın ciddi manada günahına girmemek lazım. Ben onu düşünüyorum. Birilerine bir şey söylerken bu çok önemli. Telefonda şunu söyleyeceksin. Abi Benim motorumun tık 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 tık, ya Emre de motorunu sattı. Ben de sattım. Ya ben NC'yi satarken GP Composite'ten bütün aksesuarları dizdim. Arta kalan farklı vidaları buzdolabı poşetine koydum. Adama öyle verdim ya. Emre motorun kaç defa yattığını, kaç defa kalktığını, kaç defa ne olduğunu her şekilde anlattı. Yazdı, dedim Emre, yani oğlum bunu okuyan dedim, motorunu dedim seni almazsa gitsin başka bir şey bulsun dedim ya. Abi dedi dürüst. Ve biz Emre ile yapmış olduğumuz bütün konuşmalarda şunu artık net olarak biliyoruz. Biz gerçekten temiz motosiklet satıcılarıyız. Temiz motorumuzu temiz kullanıyoruz. Temiz motor alıyoruz ve temiz kullanıyoruz. Bu. Nelere dikkat edeceğiz? Bir, söylediklerinin dışında herhangi bir arıza, herhangi bir problem çıkarsa karşılamış, yani bütün yol masraflarım neyse hepsini karşılama sözü alacağız şehir dışındaysa. İki, eksper, neyse yetkili servis, yetkili servisten bir usta, gidin yalvarın o yetkili servisten. Adamı da alın yanınıza, satıcıyı da alın, beraber gidin, bütün geçmişini araştırın. Ve her bayinin kendine ait farklı bir servis kaydı var arkadaşlar. Bunu da bana söylediler. Ne kadar doğru bilmiyorum. Sizi yanıltmamak için onu söylemeyeceğim. Ama bütün geçmişini, nerede bakımlarını yaptırıyorsa orada bir baktırın. Sonrasında size karşı söylenen bütün İstanbul içi konuşuyorum şeylerde adamdan gerçekten bu çok önemli. Bütün detaylarını isteyin. Fiyat kırmak bir tarafa, ölücülük bir tarafa ama size dürüst bir satıcı olmasını bekleyin. Bu önemli. Bunları yapın ve yanınızda mutlaka bilen birisi olsun. Hatta ve hatta alacağınız motoru kullanan birisini de yanınızda götürün. Bu da çok önemli. Emre Afrika kullanıyor. Emre'nin motorunun aynısı Afrika. Adam dedi abi bunların burasında şu var, şurasında şu var. Benimkinde bu yok, sağlam. Bunda bu var. Bunda şu var. Böyle karşılaştırma yapabilmesi açısından iyi bir kılavuz oldu bana mesela. Bu da önemli. Velhasıl arkadaşlar sonunda her şeyden vazgeçtik. Size basit örneklerle toplamda 8 tane Afrika Twin'e baktık. 8 tane. Hepsi maalesef midemizi bulandırıcı içeriklerle doluydu. Üzüldük. Niye bu kadar dürüst değilsiniz? Niye bu kadar karşınızdaki insanı... Ben bilmiyorum abi. Ben işte çocuklar yapmış. Benden önceki sahibi yapmış. Bende öyle bir şey olmadı. Tramer var. Beni ilgilendirmez abi. Ulan motor senin olsun abi. Bende kaza olmadı abi. Öyle şey olmadı diyerek bu işin içinden sıyrılmak size çok bir artı getirmez. Nitekim sonra bir de kızıp Sarı Site'de fiyat yükselttiler. 135 bin liralık olan fiyatı 157 bin liraya çıkarttı. Motorcu Kafalar'dan bu bölümün sonuna geldik. Şimdi asıl bölüm olan motoru alma hikayesini anlatacağım sizlere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yapmayı unutmayın. Bu videoya da gerçekten yorumlarınızı ve deneyimlerinizi paylaşırsanız emin olun bu piyasayı bilmeyen insanlar da sizlerden bir şeyler öğrensin deneyimlerinizden. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.